Evet, az önce yanımıza e, görevli arkadaş geldi. Dedik ya burada tek geyik mi var? Yok dedi, olur mu? yirmi yedi tane toplam. Evet. Diğer geyik arkadaşlar da burada. Gördüğünüz gibi kimisi oturuyor, dinleniyor. Kimisi ayakta. Yeni boynuz döktüklerini söyledi arkadaş. Evet. Ormanda da geyiklerin olduğunu söylüyorlar. Zaman zaman işte kışın özellikle zor kış şartları altında onlara da e, belirli yerlere e, beslenmeleri için yiyecek atılıyormuş. Zaten ormanın su problemi yok. Su muhtelif yerlerde var. Gördüğünüz gibi burada da bol miktarda. Geri kalan geyikler de buradaymış. Biz orada tek gördüğümüz için dedik acaba tek mi? Ama arkadaş buralarda olduğunu söyleyince bir de buraya gelip diğer ekibi de çekmek istedim. Sonuçta bizim kolay kolay göremeyeceğimiz manzaralar. Bir daha nasip olur olmaz. Sonuçta öyle her zaman gördüğümüz hayvanlar değil. Ama ortam güzel. Ağaçlar. Gördüğünüz gibi insanlarla çok uzak değiller. Nasılsın kardeş? İki geyik muhabbet yapalım. Gördüğünüz gibi pek bir yadırgama belirtisi yok. İnsanoğluna alışıklar. Ne de olsa bu mevsimden sonra artık yavaş yavaş insanlar buraya pikniğe geliyorlar. Bu az önceki görevli arkadaşlar teyit etti zaten. Bu mevsimden sonra, Mayıs'tan sonra yavaş yavaş insanların geleceğini, ama nispeten yine de e, şehre daha yakın yerlerdeki e, Piknik alanlarına göre daha sonuçta tenha, uzak, herkesin gelebileceği bir yer değil. Ee, ben eminim ki birçok insan da bilmiyor. Evet, geyik arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Fatih abiye yardıma gideyim. Evet, bu kulübede de geyiklere işte yaz kış verilen otlar, işte artık neyse yem olarak verilen malzemelerin depolandığını söyledi görevli arkadaş. Evet, dediğimiz gibi manzara gerçekten insanı ferahlatan manzara. Evet. Şimdilik bu kadar çekim yeter.